Arkadaşlar merhabalar. Bugün sizlerle birlikte birinci dereceden bir bilinmeyenli eşitsizliklerle ilgili güzel bir yazılı çalışması yapacağız. Birinci sorumuzla dersime başlıyorum. X, Y elemanıdır reel sayı olmak üzere y'nin değer aralığını bulunuz. Şimdi ders videolarımda sizlere bolca ne anlatmıştım? R mi diyor, Z mi diyor, bunları öncelikle önem verecek ve okuyacaksınız demiştim. Şimdi reel sayı dediği zaman belli ki değer vermek yerine aralık elde etme olayına gideceğiz. Peki bana x'e bağlı bir aralık, x ve y'ye bağlı bir denklem veriyor ve y'nin aralığını bulmamı istiyor. Şimdi arkadaşlar benim elimde x'in aralığı olduğu için bana verilen denklemde x'i güzelce yalnız bırakıp çekersem, hadi çekelim bunu. Eksi 4y'yi diğer tarafa attık. 4y artı 5 oldu. Her tarafı da 3'e böldük. X'i bulduk. Çekersek demiştim en son. Bunu çektiğimiz ifadeyi burada x yerine koyacağız ve böylece yavaş yavaş artık y'nin aralığı oluşmaya başlayacak. Peki burada bana x'in aralığını vermemiş, x artı 3'ün aralığını vermiş. Önemli değil. Ne yapacağız 3 bölgeli eşitsizlikte? 3 bölgeye eksi 3 ekleyerek x'in yalnız kalmasını sağlayacağım. Peki x burası 3, bu taraf eksi 4 olur ve artık ben bu x'i burada gördüğünüz yere yazarsam 4y artı 5 bölü 3 olacak. Gerçekten şu an itibarıyla artık aralık kime döndü? Y'ye döndü. Hem de 3 bölgeli bir eşitsizlik sorusuyla karşı karşıya kaldık mı? Kaldık. Ne yapıyorduk? Y'yi yalnız bırakmak için ne gerekiyorsa onu yapıyorduk. Tabi burada bir rasyonellik söz konusu olduğu için ben önce her tarafın paydasını bir güzel eşitleyip paydadan kurtulacağım. 3'te eşitlersem eksi 12, 4y artı 5 küçük 9 bulurum. Daha sonra buradaki artı 5'ten kurtulmak için yine 3 bölgeden eksi 5'i çıkarırsam eksi 17 küçük eşittir 4y, o da küçük 4 olur ve her tarafı 4'e bölersek an itibarıyla artık y'nin aralığı ortaya çıktı. Burası da eksi 17 bölü 4'e 1 aralığı olacak arkadaşlar. İkinci sorumuz AB tam sayı ise A artı 2B'nin alacağı en büyük ve en küçük tam sayı değerlerini bulunuz diyor. Şimdi bu soruda gördüğünüz gibi tam sayı olduğunu vermiş. O yüzden ben aralık bulmayacağım, değer vererek yapacağım. Peki arkadaşlar A'nın ve B'nin aralıklarına bakarak isterseniz önce A ve B'nin alacağı değerleri yazalım. A eksi 4 ile 1 arasında ve bunlar dahil. O zaman eksi 4, eksi 3, eksi 2, eksi 1, 0, 1'i alacak. B'ye baktığımda 3 ile 7 arasında 3 ve 7 dahil. 3, 4, 5, 6 ve 7'yi alacak. Peki A artı 2B ile ilgili bize iki soru soruyor. Birisi en büyük, birisi en küçük. Şimdi arkadaşlar biz bu sorularda ne yapıyorduk? Değer vereceğimiz zaman arada toplama mı var, çıkarma mı var? Ona dikkat edeceğiz. Şimdi burada toplama olduğu için bir toplamanın en büyük değerini alabilmesi için harflere en büyük sayıları vermem gerekiyor. O zaman burada ikisine de en büyük değerleri vereceğim. En küçük değerini bulabilmem için de toplamada harflere en küçük değerlerini vermem gerekiyor. O zaman A'nın en büyük değeri 1, B'nin en büyük değeri 7. Peki yerine koyarsam 1 artı 2 çarpı 7'den 14, bu da 15 olacak. Buraya geldim. A'nın en küçük değeri eksi 4, B'nin en küçük değeri 3. Yerine yazdım eksi 4, 2 ile 3'ü çarptım artı 6. Bu da 2 olur arkadaşlar. <clears throat> Üçüncü sorumuz yine A, B elemanıdır reel sayı ise 3A eksi B ifadesinin alacağı en büyük ve en küçük tam sayı değerini bulunuz diyor. Şimdi soruyu okuduk. Burada reel sayı dediği için belli ki istenen aralık elde edilecek. Peki ben bana verdiği A'yı ve B'yi alt alta önce yazacağım. Şimdi arkadaşlar burada bir 3A ifadesi olduğu için A'lı olan eşitsizlik 3 ile çarpılacak. Ve eşitsizliklerde taraf tarafa çıkarma yok. Taraf tarafa toplama vardı. O yüzden sakın burada çıkarma yapmak gibi bir hataya düşmeyin. Ne yapacağız öğretmenim? Eksi B'yi oluşturacağız. O zaman ben ikinci eşitsizliğimi de eksi 1 ile çarparım. Peki çarparken ne yapıyorduk? Her tarafı çarpmayı unutmuyorduk. Eksi 9, 3A, 12 burası. Eksi bir sayıyla çarpıyorsak eşitsizlik yön değişecekti. 0 büyük, eksi b büyük, eksi 6 oldu. Şu an taraf tarafa toplama yapamam. Semboller aynı yöne bakmıyor. O zaman birinci eşitsizliğimizi aynen yazıp ikinciyi şöyle yan şekilde ne yapacağız? Ters çevireceğiz arkadaşlar. Ve böylece yönler aynı tarafa baktığı için güzelce taraf tarafa toplarsak ortada 3a eksi b gelir. Burası 12, burası da eksi 15 olur. Ne yaptık? İstenen ifadenin aralığını oluşturduk. O zaman arkadaşlar buradan artık en büyük ve en küçük tam sayı değerlerini söyleyebilirsiniz. En büyük kaç olacak? 11. En küçük kaç olacak? Eksi 14.
Dördüncü soruyla devam edelim. <clears throat> X elemanıdır reel sayı olmak üzere eksi 5 küçük x küçük 1 veriliyor. X küp artı 4 ifadesinin alacağı en büyük ve en küçük tam sayı değerleri toplamını bulunuz diyor. Şimdi gerçekten bence artık bu konuda herkes reel sayımı, tam sayımı bu muhabbeti çok güzel oturttu. Şimdi arkadaşlar buraya baktığınızda bizim aralık elde etmemiz gerektiğini R'den anladık. Tamam. Peki ne var burada? Kuvvet var. Yani ben bana vermiş olduğu x'e ait aralıktan kime ulaşacağım? X küpün aralığına ulaşacağım. Arkadaşlar küpünü alırken sıkıntı yoktu. Direkt uç değerlerin küplerini almanız yeterliydi. Yani 1'in küpü 1, eksi 5'in küpü eksi 125. Şimdi aralık olduğu için artı 4 her tarafa ekleyerek ortada x küp artı 4'ü ne yaptım? Oluşturmayı başardım. Peki burası 5, burası eksi 121 oldu. O halde ne yapıyoruz? Şimdi cevapları veriyoruz. En büyük ve en küçük tam sayı değerlerini bulalım. En büyük kaç olacak? 4, 5'ten küçük. Peki en küçük kaç olacak? Eksi 121'den büyük olan eksi 120. Benden de bu iki değeri toplamım isteniliyor. Farklı işaretli olduğu için çıkartırız. 120'den 4 çıkarsa 116. Büyüğün işareti eksiği verdik. Cevap eksi 116 oldu. Beşinci soruyla devam ediyoruz. Eşitsizliğini sağlayan en büyük x tam sayısı kaçtır? Şimdi arkadaşlar eşitsizlik soruları denklem gibi birebir aynı çözülebiliyordu. Sadece içler dışlar yapmayacaksınız demiştik. Peki bu bir rasyonel eşitsizlik sorusu olduğu için işe payda eşitleyerek başlayacağız ve paydaları bir daha yazmayacağız. 1 ile bunu çarptığımızda x eksi 3. Aradaki eksimi koydum. Parantez açarak yazıyorum. Neden? Buradaki dağılmayı yanlış yapmamak için. Büyüktür 20. Peki şimdi buradaki eksi 2'yi dikkatli bir şekilde dağıtıyoruz arkadaşlar. Ve eşitsizliğin sağını solunu düzenleyeceğiz. Bu tarafta x'leri toplarsam eksi x, sayıları toplarsam eksi 5 olur. Peki eksi 5 buraya artı 5 geçecek. Eksi x büyüktür 25 olur. Tabii ben bunu artık denklemdeki gibi yapamıyorum. Denklemlerde size çok güzel taktikler vermiştim. Fakat bir eşitsizlik sorusu olduğunda her tarafı burada eksi 1'e böleceğimiz için yön değişimi ile karşı karşıya kalacağız arkadaşlar. Ne olur bunlara dikkat edin. Peki <clears throat> x küçük eksi 25. Şimdi bazı arkadaşlar hocam ben bunlara böyle cevap veremiyorum.
Nasıl yapabilirim gibisinden sorular da soruyorlar. Arkadaşlar size yardım edecek tek şey sayı doğrusu. Uç değerimi koydum. Sayı doğrusunda bunu gösterirken eksi 25'ten küçük olduğuna göre bu ne tarafa gidecek? Sol tarafa. Peki burada hangi sayılar var? Eksi 26, eksi 27 bu şekilde ne yapıyor? Gidiyor. Yani gitgide küçülüyor. Ben en büyüğünü istedim. O halde cevap eksi 26 olacak. <clears throat> Altıncı sorumuzda devam ediyoruz. X elemanıdır R olmak üzere X ve Y'nin aralıklarını vermiş. X çarpı Y artı 3'ün alacağı en büyük ve en küçük tam sayı değerleri toplamını bulunuz diyor. Şimdi yine baktım, reel sayı demiş. Peki ne yapacağız? Aralık elde edeceğiz. Peki aralığını elde etmem gereken ifade x çarpı y artı 3. Arkadaşlar x çarpı y'nin aralığını bulurken uç değerlerin çarpımlarında inceleme yapıyorduk. Bunu yaparken de yine şu şekilde yapacaksınız. Önce x'in uç değerlerinden bir tanesini alın. Yani eksi 2'yi aldım. Peki x'ten aldığım için buna karşılık y'den alabileceğim kaç değer var? 2. O zaman ben bununla hem eksi 4'ü hem de 5'i çarpabilirim. Bitti. Aynı şekilde x'in ikinci değeri olan 6 için de y'nin yine 2 değerini alıp çarpabilirim. O zaman bunları çarpıyoruz arkadaşlar. Burası 8, eksi 10, eksi 24 ve 30. İşte uç değerlerin çarpımını yaptıktan sonra x çarpı y bu değerlerin en küçüğü ile en büyüğü arasındadır. En büyüğümüz 30. Peki en küçük hangisi? Eksi 10 mu, eksi 24 mü? Eksi 24. Peki bitti mi? Hayır. Çünkü x çarpı y artı 3'ün olması gerekiyor ortada. O zaman ben bu 3 bölgeli eşitsizlikte her yere 3 eklersem bakın eksi 21 küçük x çarpı y artı 3, o da küçük 33 olacak. Ve artık en büyük en küçük her şeye cevap verebiliriz. En büyük değerimiz 32. En küçük değerimiz de eksi 20 olur. Ben bunları toplarsam yine farklı işaretli, lütfen dikkat edin buraya. O yüzden çıkarmamız gerekiyor. 32'den 20'yi çıkarırsam 12. 32 daha büyük olduğu için işareti artı artı 12 cevap olacak gençler. Geldik 7. sorumuza. A, B elemanıdır reel sayı olmak üzere demiş. X, y'nin aralığını vermiş. X artı y'nin değer aralığını bulunuz. Peki burada şimdi güzel bir nasıl diyeyim, hata değil, bir şey yaptım, bakalım fark ettiniz mi? Arkadaşlar şimdi harfler, evet harikasınız. Tabii ki X, Y. Burada birazcık da böyle dikkatimizi verdik mi vermedik mi onu bir ölçmek istedim. Şimdi canlarım, Önemli sorulardan bir tanesiyle yine karşınızdayım. Bakın bu ters çevirme muhabbeti diye anlatmıştım ders videolarımda. Şimdi x artı y'nin aralığını bulmam isteniliyor. Arkadaşlar bizim elimizde 1 bölü x varken x'in ya da tam tersinin, yani x'in varken de 1 bölü x'in aralığını bulurken ne yapıyorduk? Bir ters çevirme operasyonu yapıyorduk. Yani bunu hemen örnekte göstermek istiyorum. Şimdi elimde 1 bölü x olduğu için ben x'e geçerken canlarım bu uç değerleri aynı anda hem çeviriyorum hem de yerlerini değiştiriyorum. Yani 1 bölü 6'yı çevirip buraya 6, 1 bölü 11'i çevirip buraya 11 olarak yazıyorum. İşte olay bu kadar. Hadi şimdi y'ye yapalım aynısını. Çevirdik. O halde 7 bölü 3 çevirin. 3 bölü 7 olarak buraya 1'i çevirdim. Zaten 1 bölü 1'den yine 1'dir. Onu da buraya yazdık. Peki taraf tarafa topladığımızda x artı y belirdi. Burası 12 oldu. 6 ile de 3 bölü 7'yi toplarsam 42, 45 bölü 7 olur. Benden zaten değer aralığını istediği için cevabımız bu kadar arkadaşlar. 8. soruyla devam ediyorum. A, B elemanıdır reel sayı olmak üzere A ve B'nin aralıkları verilmiş. A çarpı B bölü A artı B'nin aralığını bulunuz diyor. Arkadaşlar huzurunuzda hemen yıldız koymak istiyorum bu soruya. Çok klasik, neredeyse bütün soru bankalarında olan, yazılılarda çok sorulan muhteşem bir sorudur. Şimdi ben sizlere şurada önce bir şey göstermek istiyorum. Arkadaşlar 1 bölü A ile 1 bölü B'yi toplayın desem önce ne yaparsınız? Payda eşitlersiniz. Doğru. O da üst taraf B artı A, alt tarafta ortak payda A çarpı B olur. Peki toplamanın değişme özelliği olduğu için burasını ben A artı B olarak da yazabilir miyim? Yazabilirim. A artı B bölü A çarpı B oldu mu? Oldu. Bakın bu mantığı, bu ne bileyim ispatı, işte çözümü kafanıza yazın. Şimdi bakın bu öğretmenim o aynı şey değil, tersi olsun daha iyi. Biz artık elimizde ne var? Ne var bizim elimizde? Ters çevirme muhabbeti var. Harika bir şekilde yapıyoruz. Arkadaşlar bunu zaten size bilerek sorar. Bir kez daha işlem yapmanızı ister. Siz bunu bileceksiniz. O zaman arkadaşlar bize bunu sorduğu zaman ben 1 bölü A ve 1 bölü B'yi ortaya çıkarmak zorundayım. Hadi o zaman operasyona başlayalım. Şimdi çevirdim, 1 bölü A'yı yazdım. Peki arkadaşlar ne yapıyorum? Bunu ters çeviriyorum. Bu şekilde buraya koydum. Ne olarak geçecek? 1 bölü 2. Peki 1 bölü 3'ü ters çevirdim. O da buraya 3 olarak geçti mi? Geçti. Geldik 1 bölü B'mize. Yine 1 bölü 4'ü ters çevirdim. 4.
1 bölü 6'yı ters çevirdim. 6. Peki ben bunları taraf tarafa toplayabilirim artık. Ortada 1 bölü A artı 1 bölü B olacak. Burası 9 olacak. Burası da 1 bölü 2 ile 4'ü toplarsam 8, 1, 9 bölü 2 oldu. Şimdi arkadaşlar biz neyi bulduk? Ben az önce size bu toplamın sonucunu göstermiştim. Yani 9 bölü 2 ile 9'un arasında olan ifade aslında A artı B bölü A çarpı B'nin ta kendisi. Sizden bunun tam tersini bulmanız isteniliyorsa o zaman ne yapacaksınız? Bir kez daha ters çevirme operasyonu yapacaksınız. 9'u çevirdim. 1 bölü 9 buraya. 9 bölü 2'yi de çevirdim. 2 bölü 9 olarak bu tarafa geçti arkadaşlar. Önemli bir soru benden demesi. 9. sorumuza devam ediyorum. Bize 3 tane eşitsizlik verilmiş. Burada A, B, C'nin işaretlerini bulmamız isteniliyor. Şimdi arkadaşlar bu soru yine böyle üniversite hazırlıkta çok karşınıza çıkacak bir soru ve bunu bulurken şu yorumu yapmanızı sizden rica ediyorum. Hatırlarsanız sayınız artı da olsa eksi de olsa çift kuvvetlerini aldığınızda her zaman ne oluyordu? Pozitif oluyordu. İşte ben bu soruda bu bilgiyi kullanacağım. Peki ne yapacağız? Eşitsizliklere bakıp iki tane çift kuvvete sahip olandan işe başlayacağız. Yani ikinciden. Çünkü burada 4, 2 olmak üzere iki tane çift kuvvet var. Peki arkadaşlar A küp B4 C kare büyük 0 diyor. Şimdi biz burada neden çiftten başladık? Çünkü ben burada C'nin ne olduğunu bilsem ne olur, bilmesem ne olur? Aynı şekilde B'nin de niye? Dördüncü ve ikinci kuvvetlerini aldığım zaman kesin ve kesin artı olacağı için. O zaman burası da artı, burası da artı. Süper. Peki buradan şimdi bunların çarpımı artıdır. Ben artıyla neyi çarparsam sıfırdan büyük yani artı olur, artıyı. O zaman A küpün işareti artı oldu. A da buradan dolayı artı olur arkadaşlar. Peki şimdi A'nın işaretini bulduk. O zaman biz bu defa ikinci yorumu yaparken de A'ları görmezden gelerek kalanlarda tek çift kuvveti olanla işe devam edeceğiz. Yani kim? Bu. Niye? B5 C4'ten dolayı üstü çift olan bir tane var. O zaman ben A çarpı B üstü 5 çarpı C üstü 4 küçük 0'ı kullanıp tekrar işe başlayacağım. Şimdi burada A var. Bunun zaten artı olduğunu bulduk. Peki C üstü 4'ün de C ne olursa olsun çift kuvvetten dolayı artı olacağını artık biliyor muyuz? Biliyoruz. Peki arkadaşlar burada ben artı ile artıyı çarptım, artı. Artı ile neyi çarparsam sıfırdan küçük olur? Eksiyi. Ha demek ki B üzeri 5 eksi olmalı. Peki 5. kuvvet eksi çıkacaksa kendisi ne olmalı? Eksi olmalı.
Artık bence kullandık kullandık. Geriye bir tane eşitsizlik kaldı. Onu da yazarak diğer değişkene artık ulaşacağız. Şimdi başlayalım. A üzeri 4. Arkadaşlar A artı. Artının dördüncü kuvveti zaten artı olur. Burada sadece B var. O da eksi. O zaman biz artık şuradan C küp'e ulaşabiliriz. Peki bakalım. Artı ile eksiyi çarptım. Eksi. Ben eksiyle neyi çarparsam sıfırdan büyük olur? Eksiyi. Küpü eksi olacaksa kendisi ne olmalı? Eksi olmalı. O zaman A, B ve C'nin işaretleri sırasıyla artı, eksi, eksi olur arkadaşlar. Geldik 10. sorumuza. Yine huzurlarınızda bir yıldız değil çok fazla yıldızı hak eden bomba bir soru. Arkadaşlar A eleman R olmak üzere eksi 2 küçük A küçük 3 ise A kare artı 2A'nın değer aralığını bulunuz diyor. Şimdi bakın A kare, A küp, ne bileyim işte iki tane kuvvet, hani bunlar yan yana geldiği zaman çözümlerini yaptık. Yani rahat rahat paldır küldür aralık bulabiliyorsunuz. Fakat buradaki kuvvetin değişkeni yanında toplam ya da fark durumunda belirmişse biz burada tam kare ifade yaparak çözüm yapacağız. Yani bunu tam kare ifadeye çevireceğiz. Şimdi çoğunuzun aklına haklı olarak şu gelecek ki benim de öğrenciyken yaptığım bir hataydı. Hocam ben önce A kareyi bulurum. Nasıl? İşte siz anlatmıştınız. A kare 0, 9'dur. Tamam, güzel. Sonra hocam 2A'yı bulurum. Yani bunu 2 ile çarparım. Bir güzel ikisini de taraf tarafa toplarım. İşte bunun aralığını bulurum. Çok haklısınız. Dibine kadar da haklısınız. Ama işte bunu yapmayacaksınız arkadaşlar. Yaptığınız an çok iyi biliyorum dediğiniz sorudan mahrum kalırsınız. Tekrar söylüyorum. Kuvvetin yanında değişkeni varsa biz tam kare ifadeyi ortaya çıkaracağız. Hadi şimdi buraya birazcık yoğunlaşalım. Bunun da kolaylığı şu. X, A, B, Y her neyse. Burada bize A'nın katsayısının yarısı yardım eder. Tamam. Yani y kare y olsaydı y'nin, x kare x olsaydı x'in. Burada a olduğu için a'nın katsayısı nedir? Artı 2. Yarısını aldım 2. Ne çıktı? Artı 1. Hocam bu ne işe yarayacak? Şimdi biz tam kare ifade ortaya çıkarmaya çalışıyoruz ya. İşte tam kare ifadede benim a'nın yanına yazıp karesini alacağım şuradaki sayıyı ortaya çıkarıyor arkadaşlar. Bu kadar kolay. Peki bu buna eşit mi? Tabii ki bakacağız.
Bunun açılımını yaptığınızda birincinin karesi birinci ile ikincinin çarpımının 2 katı artı ikincinin karesiydi. Peki bu bunu vermiyor. O zaman ben yanına eksi 1 koyarım. Niye? Siz buraya eksi 1 koyduğunuzda bunlar götürür. A kare artı 2a sorudaki ifade elde edilsin diye. Velhasıl arkadaşlar bu anda biz artık şunu ne yaptık? Ortaya çıkardık. Yani biz bunu oluşturacağız. Aralıkta bunu oluşturacağız. O zaman başlayalım. Şimdi kare var mı? Var. Kimin karesi var? A artı 1'in. O zaman ben önce ortada bir güzel A artı 1'i oluşturmak zorundayım. Kolay. Her tarafa 1'i ekledik. Eksi 1 küçük A artı 1 küçük 4 oldu mu? Oldu. Peki kuvvet alma var mı? Var. Şimdi kareler biliyorsunuz tehlikeliydi. Özellikle de eksi ve artı arasında olduğunda en küçük değeri 0 oluyor ve küçük eşittir koyuyorduk. Peki bunun karesi 1, bunun karesi 16. Hangisi daha büyük? 16. Onu da buraya yazıyorduk. Böylece A artı 1'in karesi oluştu. Daha bitmedi. Bir de yanında 1 çıkarmamız gerekiyor. Hemen onu da yaptık. Eksi 1 küçük eşit A artı 1'in karesi eksi 1 küçük 15 oldu. Ve siz burayı açtığınız zaman izleyin şimdi burayı. Bakın bunlar gidiyor. Gerçekten A kare artı 2A'nın aralığı 15 eksi 1 şeklinde arkadaşlar çıkıyor. Ve BAP Hoca'yla bir yazılı çalışmasının daha sonuna geldik. Soruları çok ama çok iyi çalışın arkadaşlar. Gerçekten çok faydasını göreceksiniz. Bir sonraki derste görüşünceye kadar kendinize iyi bakın.